Dünyanın oluşumu, Güneş sisteminin oluşumuyla doğrudan ilişkilidir. Şu ana kadar kabul edilen ana teoriye göre, Güneş ve diğer gezegenler, büyük bir moleküler bulutun çökmesi ve dönmeye başlamasıyla meydana gelmiştir. Bu süreç, yaklaşık 4,6 milyar yıl önce gerçekleşti. Moleküler bulut, dünyanın oluşumu, bir moleküler bulutun çökmesiyle başladı. Bu bulut, uzayda yayılan gaz ve tozlardan oluşuyordu. Çökme ve disk oluşumu, moleküler bulut, yerçekimi etkisiyle çökmeye başladı. Çökme sırasında, maddenin büyük bir çoğunluğu merkezi bir noktada toplandı ve bu noktada Güneş'in protostarını oluşturdu. Geri kalan malzeme, Güneş'in etrafında dönen bir disk oluşturdu. Gezegenimiz, Güneş sistemindeki gezegenler, bu disk içinde oluşmaya başladı. Dünya, bu süreçte çeşitli malzemelerin bir araya gelmesiyle büyüdü. Zaman içinde çarpışmalar ve birleşmeler sonucunda Dünya, bugünkü formunu aldı. Diferansiyasyon ve hayatın oluşumu, Dünya, içsel ısınma ve çeşitli süreçler sonucunda diferansiyasyon yaşadı. Bu süreçte farklı katmanlar, çekirdek, manto, kabuk oluştu. Atmosfer, su ve diğer elementlerin varlığı, yaşamın oluşumuna olanak tanıdı. Yaşamın evrimi, yaklaşık 3,5 milyar yıl önce, Dünya üzerinde ilk basit yaşam formları ortaya çıktı. Bu organizmalar, zaman içinde evrimleşerek daha karmaşık formları oluşturdu ve bugünkü biyoçeşitliliği meydana getirdi. Bugün, Dünya, geniş bir ekosistemle kaplı olan bir gezegen olarak varlığını sürdürmektedir. İklim, topografya, okyanuslar ve atmosfer, dünyanın çeşitli yaşam formlarına ev sahipliği yapmasına olanak tanır. Dünyanın evrimi ve dinamikleri, sürekli olarak bilim insanları tarafından araştırılmakta ve anlaşılmaya çalışılmaktadır.